Merhaba sevgili gençler, parabol konu anlatımına devam ediyoruz. Bu bölümün son videosu olan parabol ile doğrunun durumlarını inceleyeceğiz. Şimdi parabol ile bir doğru zaten 3 farklı şekilde gerçekleşir bunların durumları. Nedir hocam o? Ya iki noktada kesişirler ya işte tek noktada kesişirler. Yani birbirlerine teğettirler deriz biz buna. Şurayı biraz daha güzel çizelim. Yahut da arkadaşlar kesişmezler. Yani herhangi kesiştiği bir nokta yoktur. Şimdi biz iki ayrı denklemin aynı anda sağladığı bu işaretlediğim noktaları nasıl buluyorduk sevgili gençler? Ortak çözüm. Ortak çözüm. Ne demek ortak çözüm? Y'leri eşitle. Yani her iki denklemde de buradaki apsis değeri diyelim ki x1 olsun. Bu x1 hem doğru denklemini hem de parabol denklemini sağlamalı. Ben de ikisini aynı anda sağlayan x değerlerini bulabilmek için şöyle yapıyorum. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü ile y eşittir mx artı n tipindeki bir doğruyu kesiştiriyorum. Ve bu kesiştirmeyi de ortak çözümle yapıyorum. Yani neymiş? Y'lerini eşitlemekmiş. Y'lerini eşitlediğimde bir tarafı sıfıra eşitliyorum. Yeni bir ikinci dereceden denklem oluşturuyorum bak. Ax kare artı b eksi mx, x parantezine aldığımızda artı c eksi n eşittir 0 diye bir denklem oluşturuyorum. İşte bu denklemin arkadaşlar diskriminantı, bak dikkat, sadece parabolün denklemine bakmıyorum. Sadece doğrunun denklemine de bakmıyorum. İkisini ortak çözdüğümdeki denklemin diskriminantından bahsediyorum. Buradaki diskriminant sıfırdan büyükse bu durumda iki farklı noktada kesişir. Buradaki diskriminant yine sıfıra eşitse bu da şunu söyler. Demek ki parabol ile doğru birbirlerini teğetmiş, yani tek noktada değiyormuş. Eğer ki delta bu diskriminant sıfırdan küçükse yine arkadaşlar parabol ile doğru kesişmezmiş. Ama tekrar ediyorum bak dikkat, neyin diskriminantına bakacağız? Ortak çözümün. Yani tek başına parabolün diskriminantına lütfen bakmayın. Bu diskriminanta göre arkadaşlar şekil alacağız. Bu denklemin çözüm kümesinde var olan x1 ve x2 diyelim. Eğer delta 0 büyükse bu x1 ve x2 köklerden biri buranın biri de buranın apsisidir. Yani şöyle söyleyeyim, ortak olarak kesiştikleri noktanın apsislerini buluyorsunuz. Mesela delta eşittir 0'da bir tam kare ifade buldunuz. İşte x eksi x1'in karesi eşittir 0. Buradaki kök bizim için nedir arkadaşlar? X1'dir. İşte buradan bulacağınız kök aslında parabolle doğrunun teğet olduğu bu noktanın apsisidir. Bu kadar anlattıktan sonra hemen bunlarla bir örnek çözelim. Yani aslında parabolle doğrunun durumları bu kadar. Fakat acaba biz bunları sorularda nasıl karşımıza gelir? Neler yapmalıyız hocam? Onların sorularını cevaplamak için hemen şimdi soru çözümlerine bakalım. Şimdi birinci örneğimizde ne diyor? Y eşittir x kare eksi 5x eksi 11 ile y eşittir x eksi 4 doğrusunun kesiştiği noktalardan biri hangisidir? Bu ortak çözüme bir örnek sevgili gençler. Ortak çözüm dediğimiz şey neydi? Y'leri eşitle ve oradan gelecek x değerlerini bul. Şimdi y'leri eşitliyorum bak, x kare eksi 5x eksi 11 eşittir diyorum. X eksi 4.
Şimdi bu ikisini eşitledikten sonra bir tarafı 0 eşitleyip bir ikinci dereceden denklem elde edeceğim. Yeni bir, yani ortak denklem elde edeceğim. X kare eksi 6x eksi 7 eşittir 0. Şimdi artık buranın kökleri bizim için ortak çözümün kökleridir. Yani parabol böyle diyelim, doğru böyle. Buradaki noktaların, ortak olan noktaların apsislerini buluruz. Hemen burayı eksi 7'ye artı 1 diye çarpanlarına ayırıyorum. Burayı da x'e x. Buradan gelecek kök x eşittir 7. Buradan gelecek kök x eşittir eksi 1 olduğu için ha hocam demek ki kesişim noktalarından bir tanesi x eşittir eksi 1'miş. Bir tanesi de x eşittir 7'ymiş. Peki ordinatlarını nasıl bulacağız? Ordinatlarını da şöyle bulacağız sevgili gençler. Bu noktalar hem parabol hem de doğrunun üzerinde olduğu için gelip doğrunun ya da parabolün herhangi bir tanesinde x yerine bu değerleri yazdığınızda y'sini bulursunuz. Ben genelde burada doğruyu tavsiye ediyorum. Çünkü burada yerine yazmak çok daha kolay. Burası y eşittir x eksi 4 doğrusu ise herhangi bir tanesini yerine yazalım. Mesela x eşittir 7 için, x eşittir 7 için yazalım. Bu da y eşittir 7 eksi 4'ten ne gelecek sevgili gençler? 3. Ha, demek ki burası 7'ye 3 noktasıymış. Yani şurada bahsettiğim nokta. Diğer noktayı nasıl buluruz? Orada da x yerine eksi 1 yazarız. X yerine eksi 1 için diyelim. Y eşittir eksi 1 eksi 4'ten y'yi ne buluruz sevgili gençler? Eksi 5. Ha, diğer noktanın ordinatı da demek ki eksi 5'miş. Yani o da şurada kastettiğim nokta. Şimdi buna göre sevgili gençler bizden ne istemiş? Kesiştiği noktalardan biri hangisidir? Ya eksi 1'e eksi 5 ya da arkadaşlar 7'ye 3. Hangisi varsa onu işaretleyeceğiz. Eksi 1'e 5 var, 7'ye 3 var. 7'ye 3 burada. Şurası eksi 1'e eksi 5 olsaydı doğru cevap olacaktı. O da sevgili gençler. Hemen kopma, diğer sorulara bakalım. Y eşittir 3x artı m doğrusu y eşittir x kare eksi 3x artı 1 parabolüne teğet olduğuna göre, yani bu parabolle bu doğru birbirlerine tek noktada teğetmiş. Arkadaşlar şimdi burayı dikkatle dinleyin. Eğer bu ikisi teğetse bunların ortak çözümünün diskriminantı neye eşit olmalı hocam? 0. Öncelikle buradan yola çıkabiliriz. Dersiniz ki hocam 3x artı m ile x kare eksi 3x artı 1'i ortak çözdüğümde diskriminant 0'a eşit olacak. Ama öncelikle burayı bir düzenlemem lazım. X kare eksi 6x artı 1 eksi m eşittir 0. Şimdi burada diskriminanttan gidebiliriz. Evet, diskriminant dediğimiz neydi? B kare eksi 4ac. Hocam b ne? X'in katsayısı. Eksi 6'nın karesi ne hocam? 36. Eksi 4. A dediğim 1 hocam. X karenin katsayısı. C dediğimde buradaki sabit yani 1 eksi m. Madem burası 0'a eşit olacak. O halde hemen şurada bir sadeleştirme de yapalım. Şu 4 ve burayı da 4 ile sadeleştirelim. 9. Şimdi ne oldu ifademiz? 9. Şu eksiyi de içeriye dağıtalım sevgili genç. 9 eksi 1 artı m eşittir 0 oldu. Hocam burası 8. Bunu karşıya atarsak m eşittir ne olacak? Eksi 8. Zaten bana bu m'yi soruyor. Ancak dikkat! Burada şu yoldan giderseniz daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Delta eşittir 0'ın bir diğer anlamı neydi? Tam kare ifadeydi hocam. Tam kare.
Şimdi ben bakıyorum. Ben ortak çözümde x kare eksi 6x artı 1 eksi m bulmadım mı? Buldum hocam. Burası tam kare olması için bakın burasının x eksi 3'ün karesi olması lazım. Çünkü yarısının karesini alıyorduk ya. Hemen buradan direkt şöyle düşüneceksiniz. Ha, ikincinin karesi x eksi 3'ün karesi olduğuna göre, ya da şöyle yazayım da görün. X eksi 3'ün karesi olması lazım hocam. İkincinin karesi 9 olmalı. Yani burası 9 olmalı. Buranın 9 olması için de m'nin ne olması lazım? Eksi 8. Herhangi bir şey yazmadan burayı kafadan da çözebilirsiniz. Şimdi m'yi eksi 8 buldunuz. Burası x eksi 3'ün karesi eşittir 0 ya. İşte bu şu an ortak çözümün denklemi. Bu denklemi 0 yapan x eşittir 3 değeri aslında bizim ortak noktamızın, yani şuranın apsisi sevgili gençler. X eşittir 3'müş. İsterseniz y'sini de bulabilirsiniz. Nasıl bulabilirsiniz? İşte y eşittir m'yi 8 eksi 8 buldunuz. Y eşittir 3x eksi 8 doğrusu o zaman şu arkadaş. 3x eksi 8. Hemen gelirsiniz burada x yerine 3 yazarsınız. 3 kere 3 9. 9 eksi 8'den ha hocam buranın y'si de 1'miş diye bu noktaya varana kadar bulursunuz. Bize sadece m'yi istediği için bizden tamam biz eksi 8'i bulunca hemen b'yi işaretleyeceğiz. Ancak bu noktayı bulma da arkadaşlar yine sizin repertuarınızda bulunsun. Çünkü bize lazım olacak. Hemen diğer soruya geçiyorum sevgili genç. Demiş ki hocam y eşittir x eksi 2 doğrusu ile y eşittir x kare artı nx artı 7 parabolü kesişmediğine göre. Ha hocam kesişmediğine göre bunların diskriminantı muhakkak sıfırdan küçük. Ama tekrar ediyorum, neyin diskriminantı hocam? Ortak çözümün diskriminantı. Hemen ortak çözüm için denklemleri birbirlerine eşitleyelim. X kare artı nx artı 7 eşittir x eksi 2. Ortak çözüm. Şimdi burada hemen düzenleyelim. Bir tarafı sıfıra eşitleyelim. Bunları karşıya atalım. X kare artı n eksi 1x oldu. Artı 9 eşittir 0. Şimdi bu denklemde diskriminant küçük 0 olmalı. Hocam diskriminant dediğimiz b kare eksi 4ac değil miydi? Evet arkadaşım. B kare eksi 4ac'de b yerine hocam buradaki x'in katsayısını yazıyorum. Yani n eksi 1'in karesi oldu. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı yani 1 çarpı c ne hocam? Buradaki sabit yani 9. Ne olmalı? Küçüktür 0. Unutma. Şimdi ben bunu karşıya atıyorum. N eksi 1'in karesi bu durumda 36'dan küçük. O halde n eksi 1'in kendisi ne ile neyin arasına sıkışmalı arkadaşlar? 6 ile eksilisinin. Eksi 1 karşı taraflara atalım ya da her tarafa artı 1 ekleyelim. Aynı şey. Eksi 5 küçüktür n küçüktür 7 olacak. Bize neyi soruyor? Buradaki n doğal sayısının n'nin alabileceği, özür dilerim, en küçük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki madem n'nin en küçük tam sayı değerini soruyor, o zaman eksi 5'ten büyük olan en küçük değeri soruyor. Yani eksi 4'ü. Cevabımız böylece C seçeneği geliyor sevgili genç. Yine kopma bak şimdi delta eşittir 0, delta küçüktür 0 ve delta büyüktür 0 durumunu inceledik ama tabii bunlar karşımıza nasıl gelir onlara bakacağız. Mesela bakın şöyle bir soru var. Diyor ki y eşittir x kare eksi 3x eksi 6 parabolü. Y eşittir x artı 2 ile x artı 2 doğrusunun kesim noktaları A ve B'dir. Bak şimdi dikkatle burayı dinle. A ve B bunların kesim noktalarıymış. Şurası A, şurası B.
Tamam hocam, bunu çizdim görsel olarak anlayın diye arkadaşlar. Buna göre AB doğru parçasının orta noktasının koordinatları. AB doğru parçası için orta noktasının koordinatları şurası değil mi arkadaşlar? Bak orta nokta, unutma. Şimdi ben desem ki buranın apsisi x1, buranın apsisi, bunlar nerenin apsisleri arkadaşlar? Ortak çözümün apsisleri. X2 olsun. O halde bu doğru üzerinde olduğu için doğru üzerinde orta nokta formülünden x1 artı x2 bölü 2 gelecektir. İşaretlediğim kırmızı noktanın apsisi. Peki tamam da hocam x1 artı x2 bölü 2'yi nasıl bulacağız? Şimdi biz dedik ya bunlar ortak çözümün apsisleri diye. O halde hemen şu iki denklemi birbirlerine eşitleyip ortak çözüm denklemini bulalım. X artı 2. Efendim bunu bu tarafa bunu bu tarafa attık. X kare eksi 4x eksi 8 eşittir 0 oldu mu? Oldu hocam. Şimdi burada çarpanlarını ayırarak dikkat edersen bak burayı bulamıyorum değil mi köklerini? İşte nereye gitmem lazım? Diskriminanta gitmem lazım. Ama gerek yok. Çünkü bana ne lazım hocam? X1 artı x2 bölü 2 lazım. X1 artı x2 dediğim zaten eksi b bölü a'ydı. Bir de bölü 2'sini istiyorsak demek ki eksi b bölü 2a'yı soruyor bana. Eksi b dediğim burada eksi 4'ün eksilisi yani 4. A dediğim 1 ama onun 2 katı 2. Yani 4 bölü 2'den ne gelecek? 2. Ha, demek ki hocam şu bahsettiğimiz bu orta noktanın apsisi 2'ymiş. Ordinatını ne yapacağız hocam? Tek tek y1 ve y2'yi bulup ondan sonra y1 artı y2 bölü 2 mi yapacağız? Tabii ki öyle de çözebilirsin. Ancak biz öyle yapmayacağız. Diyeceğiz ki ya bu işaretlediğimiz bu nokta aslında bahsettiğimiz y eşittir x artı 2 doğrusunun üzerinde değil mi? O halde bu doğruyu sağlamalı. Yani x yerine 2 yazdığında bulduğun değer sana y'yi vermeli. 2 ile 2'nin toplamı 4 mü? 4 hocam. O zaman demek ki bu nokta 2'ye 4'müş. Peki bana neyi soruyordu? Tam olarak ordinatı, yani siyahla yazdığım bu sayıyı soruyordu. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği geldi. Bakın oldukça güzel ve mantıklı bir soru tipi. Bunu da haneye yaz. Hemen devam ediyoruz bu minvalde. Her zaman tabii ki sözel olmayabilir. Grafikte de soru karşımıza çıkabilir. Şimdi öncelikle grafiğe bakıp bir şeyler yorumlamamız lazım. Ama bir soruyu okuyalım. Y eşittir eksi x artı a eksi 1 doğrusuyla y eşittir x kare eksi bx eksi 7 parabolü verilmiş. Dikkat ederseniz bu parabol iki farklı noktada kesişmiş doğruyla. Birincisi A noktası, diğeri B noktası. Güzel hocam. Şimdi demiş ki C noktası da C'ye 0. C, yani C noktasının apsisini bilmiyorum. A, B, C'yi bilmiyorum. Tam olarak bilmediklerimin toplamını bana sormuş. Şimdi grafiğe baktığınız zaman size verilen kesin veriler hangisi? 1'e 0 noktası, bak şurası. Hocam bu 1'e 0 noktası hem parabolün hem de doğrunun ortak noktası mı? Evet. O halde her ikisinin de denklemini sağlamalı. Yani x yerine 1 yazdığımda hem doğru denkleminde y eşittir 0 olmalı ki burası 1'e 0 noktası, hem de parabol denkleminde. O halde yazalım. X yerine doğru denkleminde 1 yazıyorum. Y'si 0 olmalı. 0 eşittir diyorum. X yerine 1 yazdığımda eksi 1 artı a eksi 1. Buradan a eşittir. Eksi 2'yi karşıya atarsak eşitliğin sağında oluşan artı 2 olacak. Ha, a eşittir 2'ymiş, bak bulduk. Hemen x eşittir 1, y eşittir 0 noktasını bir de parabolde yerine koyalım. 0 eşittir diyorum. Yani şurada y yerine 0 yazdım. Eşittir. X yerine de arkadaşlar 1 yazıyorum. 1'in karesi 1. Eksi b eksi 7.
Hocam buradan eksi b'yi bu tarafa atarsak b eşittir. Eksi 7 artı 1'den bu da ne geldi? Eksi 6. Güzel. Peki hocam başka ne yapacağız? Artık şimdi bunların denklemlerini biz biliyoruz. Çünkü a'yı b'yi biliyoruz. Hemen denklemlerini arkadaşlar bir yazalım. O halde şu arkadaşımızın denklemi a yerine ne yazmıştık? 2 mi yazmıştık? 2 yazdığımız için y eşittir eksi x artı 1. Bu arkadaşımızın denklemi ise y eşittir x kare. Bak b yerine eksi 6 yazdığımızda artı 6x eksi 7 olacak. Hocam bunlar ortak çözüm yaptığımızda iki tane kökü olmayacak mı? Olacak hocam. O halde bir ortak çözelim bakalım bunları. X kare artı 6x eksi 7 eşittir eksi x artı 1. Ne yapıyorduk ortak çözümde? Eşitliğin bir tarafını sıfıra eşitliyorduk. X kare artı 6x artı x daha 7x eksi 8 eşittir 0 oldu. Hemen hocam çarpanlarını ayırıyorum. Bakalım ayrılıyor nasıl? Artı 8'e eksi 1. Hocam x'e x. Buradan x eşittir eksi 8. Buradansa x eşittir 1 geliyor mu sevgili genç? Geliyor hocam. Ha, demek ki bu iki denklemin ortak noktalarının apsisleri eksi 8'e 1'miş. Yani zaten bir tanesini bize vermişti burada. Bu noktanın da apsisi eksi 8'miş. Peki bu noktanın apsisi aynı zamanda C noktasının apsisi değil mi? Çünkü bak dikinmiş orada. Demek ki hocam C de eksi 8'miş. Artık siz C'yi de eksi 8 bulduğuna göre sizden istenen toplam bulabilirsiniz. Hocam A2. B eksi 6 hocam. Bu da eksi 8 hocam. Topla eksi 8, eksi 6 daha eksi 14. 2 daha eksi 12. Yani yanıtımız D seçeneğimiz sevgili gençler. Ne yaptık soruda? Öncelikle grafikte okuyabildiğimiz kesin bir değer var mı? Yani kullanabileceğimiz bir bilgi var mı? Onu araştırdık. Onu bulduk 1'e 0 diye. Daha sonra da yapmamız gerekenleri sıraladık sevgili arkadaşlar. Dikkat! Yine parabolde kalıp bir soru tipi arkadaşlar. Bunun da mantığını anlamanız için aldım burayı. Yine de delta eşittir 0 durumunu barındırdığı için bizim için önemli bir örnek. Şimdi y eşittir x kare eksi 3x artı 5 parabolünün y eşittir x eksi 2 doğrusuna en yakın noktası. Şimdi bir tane elimizde parabol var ve bir tane de doğrumuz var sevgili gençler. Doğrumuz y eşittir x eksi 2. Eğimi 1 olan bir doğru. Parabolümüz de y eşittir x kare eksi 3x artı 5. Şimdi diyor ki bu parabolün bu doğruya en yakın noktası. Şimdi bu parabolün bu doğruya en yakın noktası arkadaşlar diyelim ki şu A olsun. Mutlaka buradaki A noktasından doğruya paralel olan, yani şu doğruya paralel olan teğet bir doğru geçmeli ki bu iki mesafe, yani noktanın doğruya olan uzaklığı en kısa mesafe olsun. Yani en yakın noktayı bulmak için ne yapıyormuşuz? Aslında bizim elimizdeki doğruya paralel olan ve bizim parabolümüze teğet olan bir doğru tercih ediyormuşuz. Madem hocam böyle bir doğru tercih ediyoruz. Bunlar birbirlerine paralel olduğu için bunların eğimleri eşit. O halde bu da y eşittir x'le başlamalı. Ha sonrasını bilmiyorum. Y eşittir x artı n diyelim mesela. Ama ben artık şunu biliyorum. X kare eksi 3x artı 5 Parabolüyle y eşittir x artı n birbirlerine arkadaşlar teğet. Teğet ise bunların diskriminantı ortak çözümün sıfıra eşit. Diyorum ki hemen x kare eksi 3x artı 5 eşittir x artı n. Hocam bunları bu tarafa atalım. Atalım arkadaşım. X kare eksi 4x artı 5 eksi n olmadı mı sevgili genç? Oldu hocam. Şimdi burada tekrar diskriminant sıfıra eşitleme yoluyla çözmeyeceğiz. Niye? Çünkü ben size şöyle bir yol gösterdim. Dedim ki diskriminant sıfıra eşit olması demek tam kare olması demek. Tam kare ise bu x kare eksi 4x nereden gelir? Neyin tam karesinden gelir? X eksi 2'nin karesi. Demek ki burası x eksi 2'nin karesinin açılımı olmalı. Eksi 2'nin karesi yani ikincinin karesi 4 olduğu için şu arkadaşım 4 olmalı. Bu 4 ise n 1'miş bak. Demek ki bize bahsedilen yani bizim bulduğumuz şu doğrumuz y eşittir x artı 1 doğrusuymuş. Burası ortak çözümü hatırlarsan lazım olur olmaz ama bunu mutlaka bul. Bu soruda lazım olacak da. Bu ortak çözümün denklemi olduğu için burayı sağlayan x eşittir 2 değeri ortak noktanın apsisi değil mi? Evet hocam. Ordinatını nasıl bulacağız? Y eşittir x artı 1 doğrusu demiştik hocam. Hemen bunu 1 arttır. 3. Çünkü x yerine 2 yazdığında bir fazlasına götürüyor görüntü. O zaman biz x eşittir 2'deki değeri 1 arttırdığımızda 2'ye 3 noktasını buluyoruz. Yani yanıtımız E seçeneği sevgili genç. Devam ediyorum kopma. Şimdi bak gayet güzel bir soru. Yine grafik sorusu. Parabolle doğrunun birbirlerine göre durumları sorusu. Öncelikle ne yapacağız grafik sorularında? Mutlaka bir grafikte bize bir ipucu vermiş mi ona bakacağız. Şimdi denklemlere bakıyorum arkadaşlar. Denklemler ax kare artı 2x eksi 1. Bir de y eşittir 7 ile y eşittir eksi 2 doğrular. A'yı bilmiyorum. O halde benim bir a'yı bulmam lazım. Daha sonra diyor ki bana ABC üçgenin alanı. Yani şu üçgeni birleştirirsek sevgili gençler, buradaki siyahla şu an çizdiğim üçgenin alanını istiyor. Şimdi ben bakıyorum diyorum ki ya şimdi bu üçgenin alanını bulmak için taban çarpı yükseklik yapmam lazım. Tabanı bilmiyorum. Ancak yüksekliği biliyorum bak. Yükseklik şurası. Hatta orayı da şöyle düzgün çizelim de şekilsiz olmasın. Yükseklik de bizim için şu kırmızı doğruyla çizilen yükseklik. Burası kaç birim hocam? 9 birim. Nereden biliyorsunuz? Çünkü bak burası 7. Burası da eksi 2. Eksi 2 ile 7 arasındaki uzaklık 9. Tamam burada tamamız. Ama hocam tabanı nasıl bulacağız? Şimdi ben tabanı bulmak için mecburen y eşittir 7 doğrusuyla yeşil olan parabolü kesiştirmem lazım. Ama onun için a'yı bulacağım. Bak bu grafikte bir ipucu daha var sevgili genç. Görüyor musun? Benim parabolüm y eşittir eksi 2 doğrusuyla birbirlerine teğet. Yani ortak çözüm yaptığımda ax kare artı 2x eksi 1 eşittir. Buranın denklemine eksi 2. Eksi 2'ye eşitleyip ortak çözüm yaptığımda bu ortak çözümün diskriminantı ne olacak? 0. Ancak biz tabi diskriminant eşittir 0'dan yola çıkmayabiliriz. Ne yapacağız? Az önce öğrettiğim gibi dersin başında ax kare artı 2x artı 1 diyor eşittir 0. Hocam buranın deltası 0'a eşitse tam kare ifade. Burası tam kare ifadeyse hocam burası x artı 1'in karesi olmalı. Çünkü bak ikincinin karesi 1. O zaman ikinci 1. Birinci ile ikincinin çarpımı 2x ettiğine göre birinci de x olmalı. Yani burası x artı 1'in karesi aslında.
Bu durumda a'nın ne olması beklenen arkadaşlar? 1. Siz delta eşittir 0 formülünü uygulasanız da yine a'yı 1 bulacaksınız. Madem a'yı 1 bulduk hocam, demek ki benim parabolümün denklemi artık belli. X kare artı 2x eksi 1'miş. Çünkü a yerine ne yazdık? 1. Şu an ne yapmam lazım? Y eşittir 7 ile parabolü kesiştireceğim. Bak x kare artı 2x eksi 1 eşittir y eşittir 7, yani 7 yazıyorum. Burayı kesiştirdiğimde x kare artı 2x eksi 8 ortak çözüm denklemi. Burası kolayca çarpanlarını ayırır bak. Artı 4'e eksi 2, x'e x. Buradan gelecek bir köküm x eşittir eksi 4. Bir diğer köküm ise x eşittir 2. Bu x eşittir eksi 4 ve x eşittir 2 ne? Ortak çözüm noktalarının apsisleri. Şimdi oraları işaretleyelim. Bak şöyle maviyle işaretleyelim. Bu noktanın apsisi bizim için neymiş? Eksi 4. Bu noktanın apsisi de bizim için neymiş sevgili gençler? 2. Ha hocam biz o zaman tabanı bulduk. Eksi 4 ile 2 arasındaki mesafe ne o? 6. Şu an elinde şöyle bir üçgen var bak. Tabanı 6, yüksekliği 9. Bu üçgenin alanını nasıl bulacağız? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 çarpı 9 bölü 2 hocam. 54 bölü 2'den ne gelecek? 27 sevgili genç. Yani yanıtımız A seçeneğiymiş. Bak yine parabolün ve doğrunun birbirlerine göre durumlarından bahsettik. Karşımıza böyle hikayeli sorular da gelebilir arkadaşlar. ÖSYM de bunu kullanıyor. Her zaman direkt sözel soru gelmeyebilir. AYT'nin tekrar hatırlatıyorum. Geneli aslında klasik sorudan oluşuyor ancak ara sıra ÖSYM yeni nesil de soruyor. Onun için ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi soruyu birlikte okuyalım. Aşağıda parabolik bir yay üzerine kurulan bir köprü verilmiş. Arka tekeri A noktasında olan bir bisikletle AT yolunu tırmanıp arka tekeri T noktasına gelince duruyor. Yani orayı şöyle kırmızıyla işaretleyelim hatta. T noktası şurası sevgili gençler. Bak şu tepe noktası değil, karıştırılmasın. T noktasına gelince duruyormuş. Diyor ki AT zeminle 45 derecelik açı yapmış. Bu 45 dereceyi adam bana niye vermiş? Muhtemelen eğimini bilsin öğrenci. Hani tanjant 45 1'e eşit. Demek ki bu doğrunun eğimi 1. Peki. Diyor ki parabolik yayın BC'ye olan en uzak mesafesi 8 metre. Şimdi arkadaşlar parabolik bir ifade var ve size böyle bir şekil vermişse mutlaka buranın denklemini kolayca yazabileceğiniz x ve y eksenleri tercih edin. Ben tam olarak tepe noktasından geçen şuradaki doğruyu y ekseni kabul edeceğim. Şurayı da arkadaşlar kolay çözüm olsun diye x ekseni kabul edeceğim. Siz de mutlaka böyle şeyler yapın. Şimdi burası x ekseni, burası y ekseni olsun. Şimdi parabolümüzün tepe noktası bakın y ekseni üzerinde. O zaman parabolümüz şu türden. Y eşittir ax kare artı c. Artı c dediğim bana demiş ki parabolik yayın en uzak mesafesinin BC'ye olan uzaklığı 8 metreymiş. Yani şuranın 8 metre olduğunu söylemiş. Hatta şöyle kırmızıyla yazalım. Şuranın 8 olduğunu söylemiş. O halde benim parabolümün denklemi ax kare artı 8 olmalı. Çünkü x yerine 0 verdiğimde y eksenini 8'de kestiğini biliyorum parabolümün.
Peki hocam doğrumun denklemi için ne söylersiniz? Şimdi doğrunun denklemini bilmiyorum ben ama eğiminin 45 olduğunu biliyorum. Doğru denklemi için de şöyle söyleyebilirim. Eğimi 45 ise, yani eğim açısı 45 ise demek ki eğimi 1. Eğimi 1 ise y eşittir x artı bu kısmını bilmiyorum. Bu kısmını bulmam için doğrunun devamının y eksenini nerede kestiğini bilmem lazım. Oysa bu bilgiye sahip değilim. Bundan dolayı y eşittir x artı n diye yazdım. Peki hocam başka bir ipucu var mı? Bize BC'nin 8 metre olduğunu söylemiş. Biz şimdi bunun tepe noktasını y ekseni üzerinde aldığımıza göre bu iki uzunluk birbirlerine eşit olmalı. Yani 4'e 4. Bu da şu demektir hocam. C noktasının koordinatları 4'e 0. Yani sen parabolde x yerine 4 yazdığında y'si 0 olmalı. O halde hemen onu yapalım. Parabolde x yerine 4 yazalım. X yerine 4 yazdığımızda 16a artı 8 eşittir 0 olmalı hocam. Buradan 8'i bu tarafa atalım efendim. Eksi 8 eşittir 16a oldu. Buradan her tarafı 16'ya bölersek a eşittir eksi 1 bölü 2 geldi. Yani sen ne yaptın şu an sevgili genç? Parabolün denklemini buldun bak. Eksi 1 bölü 2 x. Hatta şöyle yazalım direkt. Eksi x kare bölü 2. Eksi x kare bölü 2 artı 8. Doğrunun denklemini bilmiyorsun. Yani y eşittir x artı n'de kaldın. Ancak burada gizli bir bilgi daha var. Bak T noktasında birbirlerine teğetmiş bu AT. Yay üzerinde köprü verilmiş. AT tırmanıp T noktasına gelince duruyor diyor. Dikkat, parabolik yaya teğettir diye bir bilgi vermiş. Yani kafamdan uydurmuyorum. Şimdi madem teğet, o halde bu x'in ortak çözümünün diskriminantı ne olmalı sevgili genç? 0. Hemen eşitleyelim. Eksi x kare bölü 2 artı 8 eşittir x artı n. Şimdi bunları bu tarafa atalım. Şöyle kalemin de rengini değiştirelim. Eksi x kare bölü 2 artı 8, hatta eksi x diyelim. Şöyle yapalım. Eksi x. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Şu eksi x kare bölü 2'yi karşıya atalım ki direkt hani eksiyle çarpmayla falan uğraşmayalım. X kare bölü 2 artı x artı n eksi 8 eşittir 0 gelecek. Biraz daha kolaylaşsın. Her tarafı 2 ile çarpalım. X kare artı 2x artı 2n eksi 16 eşittir 0 oldu. Şimdi diskriminantla uğraşmayacağım. Niye? Çünkü diskriminant 0'a eşitse burası tam karedir. Burası x artı 1'in tam karesi olmalı. Çünkü x kare artı 2x var. Bu durumda arkadaşlar şuranın 1 olmasını beklerim. Yani 2n eksi 16 1 ise buradan 2n eşittir 17 hocam. N de ne gelecek? 17 bölü 2. Yani ona ne diyelim? 17 bölü 2 8,5 diyelim. 8,5. Ha demek ki benim bahsettiğim bu doğrunun denklemi y eşittir x artı n'yi ne bulmuştuk? 8,5. 8,5'muş. Peki hocam bana neyi soruyor? Diyor ki T noktasının BC'ye olan en kısa uzaklığı. Yani arkadaşlar şuradaki yüksekliği soruyor bana. Peki ben buradaki yüksekliği nasıl bulurum hocam? Ben diyorum ki siz aslında iki teğet olan kısmı çözdünüz ya şurada. Burayı ne buldunuz? X artı 1'in karesi değil mi? Bu ikisinin ortak çözümü olduğu için burayı sağlayan apsis değeri, x değeri x eşittir eksi 1. Aslında ikisinin ortak olduğu bu noktanın apsis değeri değil miydi? Evet hocam. Yani burası eksi 1'miş sevgili genç.
Tam olarak gözüktü diye umut ediyorum. Şöyle yapalım hatta. Siyahla göstereyim, biraz da kalın olsun. Bakın şu noktanın apsisi eksi 1. Bu ne demek? Siz apsisi eksi 1 olan bir noktanın ordinatını arıyorsunuz. Zaten denkleminiz belli. Kolay. Gelip y x yerine eksi 1 yazın. Y'yi bulun. Y eşittir. Şuraya tekrar yazayım. X artı 8,5. Hocam x yerine ne yazdık? Eksi 1. X yerine eksi 1 yazdığımızda ifademiz eksi 1 artı 8,5 oldu. Bu da 7,5'a eşit olduğu için yanıtımız ne olacak sevgili arkadaşlar? 7,5. Yani yanıtımız D seçeneği olacak sevgili gençler. Hemen bir tane artık eşitsizlikle alakalı, parabolde eşitsizlikle alakalı bir soru çözelim. Bunu hatırlatalım. Geçmiş derslerimizde anlattık ama hatırlarsanız size bu tip sorularda şunu söylemiştim. Eğer y bir şeylerden büyük tarafta kalıyorsa, yani büyüğün solunda kalıyorsa bu grafiğin yukarısını tara anlamına gelir. Eğer eşitlik varsa grafiğin kendisi var. Eşitlik yoksa grafiğin kendisi tırtıklı çizilirdi. Eğer y bir şeylerden küçük kalıyorsa, yani küçüğün solunda kalıyorsa bu da grafiğin aşağısını taramanı sana söylüyordu. Burada da arkadaşlar şuna dikkat edecektiniz. Bazen size derdi ki eksi y bir şeylerin, yani büyüğün solunda kalıyor. Yani bir şeylerden büyük kalıyor. Hocam eksi y bir şeylerden büyük kalıyorsa her tarafı eksiyle çarptığınızda y eşitsizlik yön değiştireceği için y'nin kendisi bir şeylerden küçük kalır. Yani aslında bu grafiğin aşağısını tara demektir. Buna dikkat edin lütfen soruları çözerken. Yani y'nin önündeki katsayı eksi ise eğer bu şekilde davranmanız gerekir. Şimdi madem öyle bize zaten denklemler verilmiş eşitsizlikte gayet kolay olacak. Rengini bulacağız buradaki eşitsizlikte. Şimdi diyor ki y bir şeylerden küçük parabolde. Ha, bir şeylerden küçükse hocam o zaman parabolün aşağısı taranmalı. Yani şu an kırmızıyla taradığım yerler olmalı. Peki hocam doğru denklemine baktığımızda bunu karşıya atalım şöyle. Hatta karşıya atmanıza da gerek yok zaten. Şuna baksanız yeterli. Hocam y büyüğün solunda mı kalmış? Bir şeylerden büyük kalmış. O halde doğrunun da yukarısı taranacak hocam. Yani şu maviyle çizdiğim kısımlar. Maviyle taradığım kısımlar. Şimdi ben her ikisinin aynı anda sağlanmasını istiyorsam kırmızıyla mavinin nerede kesiştiğine dikkat etmem lazım. O da bakın şu an maviyle üstünden gittiğim, zaten maviyle üstünden gittiğim pek belli olmuyor arkadaşlar. Gri ile üstünden gittiğim kısım. Yani aslında kendi rengi mavi olan kısım. Her ikisinin ortak gittiği yer. O halde cevabımız ne olacak sevgili gençler? Mavi, yani B seçeneği. Sevgili gençler böylece parabol konu anlatımını bitirmiş olduk tümüyle. Hemen yapmanız gereken burayla ilgili uygulama. Bu bilgi notunun altındaki soruları mutlaka çözün. Video çözümlerde yine ayrıntılı çözümlerle sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Anlamadıklarınızı mutlaka dinleyin. Ancak dinledikten sonra mutlaka kendiniz de çözün. İyi çalışmalar dilerim sevgili gençler.